Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Teknik Direktör Okan Buruk ve Kaptan Fernando Muslera taraftarlara pazar günü Yeni Kapı'da yapılacak şampiyonluk kutlamalarına davet etti. Bu çağrı GS Plus uygulamasının tanıtım etkinliğinde yapıldı.
Bugün itibariyle Türkiye Ligi'nin şampiyonu Galatasaray. 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızı. Tüm camia olarak bunun keyfini, mutluluğunu hep beraber yaşamanın günlerindeyiz. Bildiğiniz gibi kutlamalarımız Yeni Kapı'da yapılacak. Galatasaray taraftarının artık Yeni Kapı'ya bile sığmayacağını düşünüyorum. Onun için buradan sizin vasıtanıza bütün taraftarlarıma bir çağrı yapıyorum. Yeni Kapı'da buluşalım. Galatasaray'ın büyüklüğüne yakışır şekilde 25. şampiyonluğumuzu da orada kutlayalım.
Biz çok mutluyuz, çok gururluyuz. Üst üste 3. şampiyonluğu yaşıyoruz. Burada başkanımıza, yönetim kurulumuza, en başta oyuncularımıza tabii ki büyük Galatasaray taraftarına teşekkür etmek istiyorum. Hep beraber yine başardık. Mayıslar bizimdir dedik. Mayıs'ta tekrar şampiyonuz. İnşallah 4. 5. şampiyonluğa da onlarla birlikte hep beraber yürüyeceğiz.
Bütün kaptanlar olarak bütün taraftarımızı bu 5. yıldızı gerçek ve Türkiye'de ilk olan, Türkiye'nin en büyük takımının kazandığı 5. yıldız için bunu kutlamak için taraftarımızın hepsini Yeni Kapı'ya bekliyoruz. Başkanım ve hocamın da söylediklerinin hepsine katılıyorum. Sonuna kadar da arkalarındayım.
Sevgili izleyenler, gelişmelerimize devam edeceğiz fakat gazetelerimize bir göz atalım. Fanatik gazetesiyle başlıyoruz. Fanatik gazetesinin ana sayfasında Galatasaray'a ayrılan kısımda Osimhen manşeti var sevgili izleyenler. İtalyanlardan flash iddia olarak verilmiş ve Osimhen kalabilir başlığıyla duyurulmuş Nijeryalı yıldızın Galatasaray'da kalıp kalmama ihtimaliyle ilgili gelişmeleri aktarıyoruz sevgili izleyenler. Aslan'ın gol makinesinin Juventus'tan gelen teklife kesin olarak hayır dediği iddia edildi. İtalyan basını Galatasaray'ın yıldız golcü için güçlü bir seçenek olduğunu belirtip Şampiyonlar Ligi kozuna dikkat çekti. Nijeryalı yıldızın kararının sportif hedefler doğrultusunda şekillendireceği belirtildi sevgili izleyenler. Tabii gelişmelerimiz Fotomaç gazetesinde de yine Osimhen'le ilgili Osimhen gerçekleri var sevgili izleyenler.
Ve Fanatik gazetesinin diğer detaylarına bakıyoruz. Dünya bizi konuşacak başlığı var. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le ilgili bir açıklama var sevgili izleyenler. Yeni Kapı'daki kutlamaların dillere destan olacağını söyledi Dursun Özbek. Dünya bizi konuşacak dedi. 25. şampiyonluğumuzun ve 5. yıldızın coşkusunu Yeni Kapı'da yaşayacağız. Pazar günü Galatasaray taraftarının oraya bile sığmayacağını düşünüyorum. Büyüklüğümüze yakışır şekilde kutlamalar yapacağız denilmiş ve tabii ki az önce haberimizin detaylarında da bahsetmiştik. GS Plus uygulamasını indiren taraftarlarımız Yeni Kapı'ya gelecekler. Bu uygulama Galatasaray'ın geleceği için çok önemli. Taraftarımızın bir rekor daha kırmalarını istiyorum. Bu şampiyonluk kutlaması dünya çapında olmalı demiş Sayın Dursun Özbek, Galatasaray Kulübü Başkanı. Ve tabii Okan Buruk'un açıklamalarına bakıyoruz sevgili izleyenler. Yine Fanatik Gazetesi ana sayfadayız. Okan Buruk sıra 4. ve 5. şampiyonlukta demiş. Üst üste 3 şampiyonluk yaşadıkları için çok mutlu olduğunu söyleyen Cimbom'un hocası Okan Buruk, hep beraber başardık. Mayıslar bizimdir dedik. İnşallah 4. ve 5. şampiyonluğu da büyük Galatasaray taraftarıyla yürüyeceğiz diye konuşmuş Okan Buruk. Ve tabii ki yine manşeti süsleyen kısımlarda bir tarih verilmiş, 25 Mayıs 2025. Bu tarih unutulmayacak demiş yönetici Eray Yazgan. 25. şampiyonluk ve 5. yıldızı simgeleyen bu tarih unutulmayacak, hafızalara kazınacak demiş Eray Yazgan sevgili izleyenler. Fotomaç gazetesine geçiyoruz. Fotomaç gazetesinin ana sayfasında Osimhen'e yer verilmiş sevgili izleyenler. Milyonlarca Galatasaraylı'nın takımda kalmasını istediği gol makinesinde tablo şöyle denilmiş. Victor Osimhen öncelikle Chelsea'den teklif almayı bekliyor denilmiş sevgili izleyenler. Ancak kulüpte bütçe sıkıntısı yaşayan İngiliz kulübü transferlerle ilgili hiçbir somut adım atmamış. Ve tabii aynı şekilde ikinci maddede Juventus'a gitmeyi reddeden Osimhen, Suudi Arabistan kulüplerinin astronomik tekliflerine de şimdiye kadar olumlu yanıt vermekten kaçınmış. Ve tabii golcü oyuncunun adı Paris Saint-Germain'le de anılıyor sevgili izleyenler. Ancak Fransız devi henüz hiçbir harekete geçmedi. Bu belirtiliyor gazetede. Paris Saint-Germain'den gelecek cazip teklif ise Galatasaray'ın işini zorlaştırabilir denilmiş. Ve tabii son olarak da Tutto Sport gazetesinde bir habere yer verilmiş. Duygusal Osimhen Rams Park'ta attığı golün anonsunu kızı Hayley'nin yapmasından çok etkilendi. Bu da kararını etkileyebilir diye yazılmış ve Galatasaray'la ilgili de transfer gelişmelerine yer verilmiş. Xhaka'ya görüntülü mesaj başlığı var sevgili izleyenler.
Bayer Leverkusen'in İsviçreli ön liberosu Xhaka'yla temaslarını sürdüren Galatasaray, Kayseri maçı sonrasındaki şampiyonluk kutlamalarının video görüntülerini yıldız futbolcuya göndermiş ve tabii Xhaka'yı bu şekilde etkilemeye çalışmış Galatasaray. Galatasaray'ın 10 numara adayları arasında yer alan Manchester City'nin yıldızı Bernardo Silva'da flash gelişmeler yaşanıyor. İngiliz kulübüyle yollarını ayırmaya hazırlanan 30 yaşındaki Portekizli futbolcunun Cimbom'un 3+1 yıllık teklifine de sıcak bakmaya başladığı belirtilmiş sevgili izleyenler. Galatasaray'la ilgili gelişmelerimiz bu şekilde diyelim. Bir rekor daha istiyorum. Fanatik iç sayfa haberindeyiz. Sarı Kırmızı Kulübün patronu tüm taraftarlara seslenmiş. Az önce de belirtmiştik. Galatasaray Plus uygulamasının tanıtım toplantısına katılan Dursun Özbek, Galatasaray rekorların takımı. Taraftarların bu uygulamayı indirerek bir rekor daha kırmasını istiyorum derken Sarı Kırmızıların yeni kapıdaki kutlamaya bu uygulamayla giriş yapacağı da açıklanmış ve tabii başlık olarak yeni kapıya bile sığmayız denilmiş. Yine Dursun Özbek'in, Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek'in açıklamasında geleceğimiz için önemli açıklaması var yine Galatasaray Plus uygulamasıyla ve kutlamanın dünya çapında rekor bir şekilde olması gerektiğine vurgu yapmış Dursun Özbek. Muslera taraftarları yeni kapıya bekliyoruz demiş. 25 Mayıs'ta yapılacak olan şampiyonluk kutlamasına Muslera'da taraftarları davet etmiş sevgili izleyenler. Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera, Türkiye'nin en büyük takımının kazandığı 5. yıldızı kutlamak için tüm taraftarlarımızı yeni kapıya bekliyoruz demiş ve tabii ki az önce de detaylarında bahsetmiştik. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un açıklamaları, sıra 4. ve 5. şampiyonlukta demiş Okan Buruk. Üst üste 3 şampiyonluk yaşayan tecrübeli teknik adam gözünü 4. ve 5. şampiyonluğa dikmiş sevgili izleyenler. Yine son olarak Fanatik Gazetesi'nin iç sayfasında bu tarih unutulmayacak diyerek 25 Mayıs'a dikkat çekilmiş diyelim ve Fotomaç Gazetesi'nin iç sayfasına geçelim. Orada da sahne alacak isimlerle ilgili detaylar verilmiş. Yine rekor açıklamaları var. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek taraftarları şampiyonluk kutlamalarına çağırdı başlığı atılmış ve tabii ki Galatasaray taraftarı için de heyecan dorukta. 25 Mayıs'ı bekliyor sarı kırmızı taraftarlar ve yöneticiler, teknik direktörler, futbolculardan da bu yönde çağrılar geliyor sevgili izleyenler. Bir transfer gelişmesi var. Yeniden Cherki denilmiş. Sarı Kırmızılar ara transfer döneminde nabız yokladığı Ryan Cherki için yeniden harekete geçti. Fransız Yıldız sezon sonunda kulübünden ayrılacağını açıkladı denilmiş ve Galatasaray'ın eski futbolcusu Zaniolo'yla da ilgili bir gelişme var. Fiorentina'da kiralık olarak forma giyen Zaniolo Galatasaray'a geri dönecek denilmiş. Tabii 32 gollük katkıdan bahsedilmiş. Galatasaray'ın genç oyuncularıyla ilgili de Barış Alper ve Yunus Akgün'e gelen teklifler nedeniyle bu isimler olası ayrılığını da göz önünde alan yönetim Lyon'la temasa geçecek demiş. Az önce bahsetmiş olduğumuz Fransız yıldız Cherki ile ilgili. Sevgili izleyenler, son olarak bir gelişmeyi daha aktarmak istiyorum. Mauro Icardi biliyorsunuz sezon başında bir sakatlık yaşamıştı ve Icardi hız kesmedi başlığıyla duyurulan bir gelişme var. Sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan ve ağır bir operasyonun ardından iyileşen Mauro Icardi çalışmalarını sürdürüyor. Kemerburgaz tesislerinde takımdan ayrı bir şekilde çalışmalarını sürdüren Arjantinli yıldız tesisle neşe getirdi denilmiş. Muslera'yla da sık sık şakalaşan Icardi yeni sezon öncesinde tamamen hazır hale gelecek denilmiş. Şimdilik Galatasaray'la ilgili gelişmeler bu şekilde sevgili izleyenler.